Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Halkbank'ın 2024 yılına ait açıklanan birinci çeyrek bilançosundan bahsedeceğim. Beklentilerden daha iyi olarak Halkbank yılın ilk çeyreğinde 4.8 milyar TL solo net kar açıkladı. Rakam bizim tahminimiz olan 4 milyar TL'nin ve piyasa ortalama beklentisi olan 4.2 milyar TL'nin üzerinde gerçekleşti. Bankanın bu çeyrek sonunda öz kaynak karlılığı %15 olurken bu rakam bir önceki çeyrekte %7 düzeyinde bulunuyordu. Marjlar yüksek fonlama maliyetinin etkisinde de kalmaya devam etti. Swaplara göre düzeltilmiş marj bir önceki çeyrek kaydedilen eksi %0.1 bölgesinden %0'a yükseldi. Burada yüksek swap maliyetlerinin önemli bir rolü olduğunu da söyleyebiliriz. Swap maliyetlerinde bu çeyrekte 11.6 milyar TL'den 13.2 milyar TL'ye yükselmesi, swaplara göre düzeltilmiş marjın TÜFEX gelirindeki yüksek düzeye rağmen baskı altında kalmasına neden olduğunu da gördük. Söylemekte fayda olabilir. Banka aslında %65 enflasyon varsayımı kullanarak TÜFEX portföyünden bu çeyrekte 27 milyar TL gelir yazarken bu enflasyon varsayımını sektörde genellikle kullanılan %40-%45 bandının çok üzerinde yer alıyordu. Ücret ve komisyon gelirleri tarafına bakacak olursak çeyreklik artış gösterdiğini görüyoruz. Ücret ve komisyon gelirleri kredilerin artışı ve yeniden fiyatlamaya paralel olarak artış trendini devam ettirerek çeyreklik olarak %17 yükselmiş gözüküyor. Yıllık bazda ise bu kalem %168 artış seviyesine ulaşmış durumda. Burada gayri nakdi kredi komisyonlarının kredi kartı ve post komisyon gelirleri ile kredi ile ilgili ücret ve komisyon artışlarının genel toplama çok olumlu katkısı olduğunu söylemek hiç yanlış olmaz. Diğer bir yandan bankanın uzun süreden sonra karşılık iptallerinden daha fazla karşılık gideri ayırdığını gördük. Halkbank'ın takip oranı %1.45 seviyesinde kalmaya devam ederken bankanın net risk maliyetinin de 55 baz puana geldiğini gözlemledik. Faaliyet giderlerinden bahsedip toparlamak istersek, faaliyet giderleri ilk çeyrekte %38 artarken bunda maaş artışlarının önemli bir faktör olduğunu görüyoruz. Yıllık faaliyet gider artışı ise enflasyonun çok altında, sadece %2 düzeyinde kaldığını söyleyebiliriz. Bizler ise bankanın maliyet odaklı yaklaşımının önümüzdeki çeyreklerde de devam etmesini öngörüyoruz. 13.2 milyar TL swap maliyetinin etkisiyle net trading zararının da 10.7 milyar TL gibi oldukça yüksek bir seviyede kaydedildiğini söyleyebiliriz. Burada swap harici net trading gelirlerinde ise olumlu bir performans gözlemlendiğini de hatırlatmak isteriz.
Bizler de banka beklentilere göre daha iyi kar açıklamış olsa da karın ana kaynaklarının henüz ana faaliyet gelir iyileşmesinden kaynaklanmamasının bankanın yeniden değerleme sürecini uzatabileceğini düşünüyoruz. Hem açıklanan sonuçlar hem de beklentimiz ile Halkbank için hedef fiyatımızı 20 TL'ye yükseltirken tut tavsiyemizi sürdürüyoruz. Detaylı şirket raporunu İş Yatırım Araştırma sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.